Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar, Accent Blue ile devam ediyoruz. Bu videoda arabadan arkadaşlar egzozdan çıkan o kısaca yani şöyle 10 saniye bir beyaz buhar yapıp daha sonra yok olan buharla ilgili, o beyaz dumanla ilgili kısaca bir video yapmak istedim arkadaşlar. Bir araba su eksiltmeksizin eğer arkadaşlar videomuz kısa olsun, su eksiltmiyor bir araba. Yani su eksiltmesi için biliyorsunuz EGR'nin patlak olması gerekiyor, hortumların patlak olması gerekiyor veya yedek depodan su kaçırması gerekiyor. Şurada radyatör panelimiz var. Radyatör panelinde bir delik olması gerekiyor veya kapakların suyu tutamaması, basıncı tutamaması gerekiyor veya motor bloğunun üzerindeki motordaki su tapaları var. Yani gövde tapaları var, basınç tapaları. Onların su kaçırması gerekiyor. Yani su eksiltme bunlarla ilgilidir arkadaşlar. Araba su eksiltmiyor. Ama egzoz sisteminde bir beyaz duman görünüyor. Bu kısaca bu duman arkadaşlar neden yapar? Bununla ilgili bir video yapalım. Özellikle kilometre yüksekse benzinli araçlarda arkadaşlar yakıt sisteminde bir dengesizlik varsa, onu benzinli de öyle belirtelim. Yakıt sisteminde bir dengesizlik varsa, yani ayarlar bozuksa araba arkadaşlar çiğ yakıt yapıyorsa bir beyaz duman görülebilir arkadaşlar. Ve soğukken görebilirsiniz egzoz sisteminde. Dizel araçta da arkadaşlar partikül yoğun ise, yani DPF oradaki şuradaki şu kutu, alttaki o koca kutu içi dolu ise, siz arabanın marşına bastığınızda soğukla sıcak arası tam başladığında egzoz ısınmaya böyle yüksek sıcaklıklara ulaşana kadar hafif bir beyaz duman görebilirsiniz. Ama o da araba tam randıman artık tam ısındıktan sonra, motor bloğu tam ısındıktan sonra, yani bu kastettiğim 5-10 dakika. 5-10 dakika tam ısındıktan sonra tamamıyla ortadan kalkar. Yani bu durumlarda arabanın su eksiltmiyorsa herhangi bir sıkıntı yok demektir. Ayrıca şunu da belirtelim. Şimdi biliyorsunuz Accent Blue olarak ben gösteriyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi şurada bir egzoz var. Egzozun arkadaşlar buradaki duruş açısı da çok önemli. Eğer egzozunuzun burnu sonradan buraya egzoz takılabiliyor. Hani egzoz uzatılabiliyor veya egzoz çıkışı değiştirilebiliyor. Egzoz sisteminin kafası yukarı ise mutlaka içinde nemden dolayı, yani gece yattığı için arabanın içi o egzoz borusunda motor çalıştıktan sonra bir nem rutubet oluşur. Isınmaya çalışan bir egzoz borusu olduğu için buradan arkadaşlar belli bir miktar buhar atabilirsiniz. Benzinli araçlarda görülebilir veya su damlatırsınız. Egzoz kafası yukarıda olduğu için yani o nemden ve rutubetten olur. Genelde bu aşağı doğru ise, yani şu şekilde elimizle sürelim egzoza. Şöyle sürelim. Herhangi bir sıkıntımız yok çok şükür. Aşağı doğru ise genelde beyaz duman veya su buharı görme olasılığı azalacaktır arkadaşlar. Motor sıcakken Arkadaşlar motor sıcakken yine böyle bir buhar görürseniz, yani motor sıcak ama marşa vuruyorsunuz, ilk çalıştırmada hafif bir beyaz duman görüyorsunuz, buhar görüyorsunuz, onu kendiliğinden yok oluyor. Ama dediğim gibi kesinlikle arabada su eksiltme yok. Arkadaşlar bu partikül yoğunluğuyla ilgili bir durumdur. Arabanın çekişinde de kısmen bir takım sorunlar oluşabilir. Biraz harıltılı çalışabilir. Buna dikkat edelim. Ara sıra jenerasyonlarımızı yapalım. Bununla ilgili, bu beyaz dumanla ilgili, partikül yanımıyla ilgili de kısaca bir video ek olarak zaten ekleyeceğim. Geçenleri bir partikül yapmıştım. Honda bir aracın katalizörü, yani benzinli bir araç, aynı. Dizelde de aynı durum arkadaşlar. Yoğunluk varsa hafif beyaz duman atar kesebilirsiniz. Ona dikkat edelim. Bu gibi durumlarda kesinlikle farklı bir şekilde motorlara müdahale ettirmeyelim. Araç su eksiltmiyor ise. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım. Videomuz çok uzun olmasın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.